Şöyle bir seçelim. Ardından buraya sayılarımızı yazalım arkadaşlar. Bu şekilde. Şeklinde istediğimiz gibi yapabiliriz arkadaşlar. Ardından şöyle uygulaya tıklayalım. Ve şöyle kontrolden yapabiliriz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi beş tane pasta grafiği aracından gösterebiliriz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.